Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte burada full başlayıp bitireceğiz ama bölümlü bölümlü, yani partlı. İlk bu var. İlkten başlayacağız. Yaptım ama ilkten başlayalım izninle. Sesini azıcık kısayım. Tek de yapmayacağız tabii ki de, kaybedersem tekrar da oynayacağım. İlk kişiyi geberttik arkadaşlar. Şimdi ikinci kişiye gidiyorum. İkinci kişi de geberdi. İnşallah yaparım. Bu videoya da abone olup like atmayı unutmayın. Bitirdim arkadaşlar. 3 kişi öldürdüm. Reklamları da kapatamıyorum. Şimdi sonraki bölüme. Burası da azıcık zor. Of. Ya. Neyse tekrar. Bu sefer sarıyı, bu sefer yeşili gebertmeye çalışıyorum. Amacım o. Yeşil geberdi. Bu da geberdi. Kardeşim öyle boş boş sıkma. Sen gelene kadar ben de burada bekleyeceğim. Ya da beklemeyeceğim. Neyse bu sefer de yine yeşile gideceğim. Yeşil öldü. Hadi be, azıcık daha hızlı gitseydik. Hadi. Neyse. O bana geliyordu. İlk azıcık altta değilmişim. Mavi gitti. Sarı ile yeşil kaldı. Ben burayı nasıl yaptım da hiç bilmiyorum ki. Bu sefer de ilk ben öldüm. Neyse lan. Sağlık olsun, yapacağım yaparım. Ya o nasıl, ben nasıl öldüm? Neyse. Görmedim. Bekliyorum, gel bakalım. Ya sanki çok vuracağım. Salak. Kardeşim iyi ayarlayamazsın. Ben bile senden daha iyi ayarlıyorum. Kaç kaç.
Ya onu nasıl vuramadım ya? Şu yeşillikten öldüreceğim. Reklamları kapatamadığım için özür dilerim. Bu videoya atabildiğiniz kadar like ve atabildiğiniz kadar abone atar mısınız arkadaşlar? Öf. Neyse pes etmeyeceğim. Ben sizin için yapacağım. Öf ya. Neyse bunun arkasında durmam daha mantıklı. Şu yeşili ilk baştan öldüreyim. Hadi Squid Game'de saklambaç oynuyoruz ya. Tamam, şu ikisinin kapışmasını bekliyorum. Şu ikisi orada mahkum mahkum kapışırken ben de gizlice dalmaya çalışacağım. Ama takım mı oldu? Evet, takım olmuşlar. Şansıma. Yok, karşıda birbirlerine de sıkıyorlar. Mavili geberdi. Yani neredeyse herkesi ben geberdim. Hadi gelsene oğlum ya. Benim canım sıkıldı burada. Kardeşim istediğin kadar uğraş, bu kırılmaz. Yani normalde üstünden geçmesi gerekiyor ama. Yes. Sonunda geçtim be. Sonraki Allah. Pardon. Ölüyüm. Abicim beni bir öldürür müsün ya? Biz sana zahmet. Ben boşta duruyorum. Adamlar umursamıyor ya. Yanlışlıkla vurdum ya. Kazandım. İkinci kere. Üçüncüye gidiyoruz. Maviden bayrağı alıp hem mavi geber hem de mavi hem de onun bayrağını alıp. Tamam, mavi geber. Birinci görevimiz tamam. İkinci görevimiz ne? Bayrağı al. İnşallah bu bana şans sıkmaz. İyi ki sıkmaz dedim. O nereden gidiyorsa benim de oradan gitmem gerek. Olmalı da öldürmem için. Ya kardeşim bunlar bu bana mı yardım ediyor ona mı ya? O güzel motormuş ya bu değil. Şaka, hiç motor oyunlarını sevmem. Araba oyunlarını falan. Hem de çoğunlukla oyunlarda inemiyoruz ya, o daha kötü.
Sık hadi. Sıktığı için artık geçebilirim. Koş koş koş. Oo. Bak, bak mavi. Senin arkasında duruyorum şu an. Bana vuramazsın abicim. Şaka şaka şaka. Azıcık geriye gitseydin ya. Kardeşim o sana niye sıkmıyor? Evet, tamam. Birinci işim tamam yine. Tabii ki de ne kime nasıl vurdu? Şunu öldürmeye başarsam bile bayrağı almaya başaramıyorum ya. Ben kesin bu bölümü yapamayacağım. Ama sizin için yapıyorum. De kendi alanıma götürmem gerek. Şunlardan da geçeceğim. Tamam, geberdi o. Azıcık geri. Tam arkasında durayım da. Basma. Keşke basmasaymışım. Hadi bas. Şimdi basabilirim. Bu bayrağı koruyor abi. Zaten beni öldürecek bir sürü şey var. Buna ne gerek var ya? Direkt bayrağı almamı isteseydiniz bari. O daha güzel ve eğlenceliydi yani. Şimdi buraya gelmesini bekliyorum. O da benim alma gidince bir şey olmayacak ya. Geber. Bayrağı almaya başardım sonunda. Tek sorun var. Şunlardan ölmeden hemen geçmem gerek. Oh, geçtim be. Başardım. Bu bölümü geçememiştim, iyi ki oldu. Dördüncü bölüm. Oo. O direkt öldürdüler. Ben direkt sarıya dalacağım. Sarıya çıkamamam gerek de. Ben sarıyı öldürünce sarıda intikam aldığımda bitirdim zaten sarıyla. O da mavi gebertmiş yeşil. Yanında yeşillik var. Fark ettin mi yeşil? Ah. Ya sen sana güzel şey yapayım ya. Şimdi sen de intikam aldım. Oo, uyuyordu. Tam. <laughs> Vuramadı ki. Ben ona vurdum, o da bana vurdu. Bu ne biçim saçmalık. Neyse bu sefer de sarıya dalayım.
Sarıyı ilk baştan geberttim. Sarıyı gebertmek niye bu kadar eğlenceli? Ay, vermedi. Üç kişi de şu ortada ölmeyi nasıl başardı ya? Arkadaşlar, sizle çoğunlukla konuşamadığım için özür dilerim. Adam nasıl orada beni gebertti anlamadım. Kaç kaç. Ya tamam, bana ne bu durumdan ya? İp çekme, Squid Game falan bana ne? Ben Squid Game sevsem bile oynamam ki. Ya Squid Game'i severim. Ama ben bunu bitirmem gerek. Amacım o. Squid Game videosunu çekince saymıyor zaten. O yüzden hiç gerek yok. Gider misin? Kısa kardeş. Ya son kişi kalınca hep sonuncu bayağı zor oluyor ya. Diğer ikisi kolay olurken bu niye zor oluyor ben de bilmiyorum valla. Hop, tamam, sonunda yendim. Mavi mal çıktı. Yani mavi. Doğru yani mal olması. Anasının. Anasının niki, bu ne? Bu ne lan? Bir de ikili vuruyor. Yani çok da zor bir boss değilmiş. Arkadaşlar, kuş hali gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve zil tuşunu açmayı unutmayın. Bay bay.